Arkadaşlar merhaba, İngilizce hikayeler ve çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Saving the Birds, Kuşları Kurtarmak isimli parçayı okuyacağız ve birlikte Türkçe'ye çevireceğiz. One day, bir gün, in spring, baharda, yani bir bahar günü, four men, dört adam were riding on horseback, at sırtında gidiyorlardı. Along a country road, bir kır yolu boyunca, yani kırsalda country road, bir yol boyunca at sırtında gidiyorlardı dört adam. These men were lawyers, bu adamlar avukatlardı. And they were going, ve gidiyorlardı, going to the next town, bir sonraki kasabaya, to attend a court, court mahkeme demek, attend de katılmak ya da devam etmek anlamında, bir mahkemeye katılmak için gidiyorlardı. There had been a rain, burası past perfectmişti, geçmiş zaman. Yağmur yağmıştı. And the ground was very soft, ve yerler çok yumuşaktı. Water was dripping, su damlıyordu, from the trees, ağaçlardan. And the grass was wet, ve çimler de ıslaktı. The four lawyers, dört avukat, rode along, sürmeye devam ettiler. One behind another, birbirinin peşi sıra. For the pathway was narrow, çünkü patika, atlarını sürdükleri patika dardı. Was narrow, yani arka arkaya sıralanmış bir şekilde gidiyorlar. And the mud on each side, ve her iki taraftaki çamur, each side of it was deep, derindi. Patikanın kenarlarındaki her iki tarafındaki çamur da derindi. Bu nedenle yan yana gidemiyorlar. They rode slowly, onlar yavaşça sürdüler atlarını. And talked, ve konuştular. And laughed, ve gülüştüler, güldüler. And were very jolly, ve çok neşeliydiler. As they were passing through a grove, onlar, grove koru demektir. As de burada iken anlamında, while anlamında yani. As they were passing through a grove, bir patikadan geçerken, grove of small trees, bir küçük ağaçlar patikasından geçerken, they heard, onlar duydular, a great fluttering, böyle büyük bir kanat çırpışı duydular, fluttering, çırpınma duydular. Over their heads, kafalarının üzerinde, başlarının üzerinde, and a feeble chirping, ve cılız bir cıvıltı duydular, in the grass, çimlerde, by the roadside, yolun kenarında. Yani bir taraftan başlarının üzerinde bir fluttering duyuyorlar, bir çırpınma duyuyorlar. Bir taraftan da sonra da ne oluyor? İşte yerde zayıf bir cıvıltı duyuyorlar. Stit, stit, stit came from the leafy branches above them. Bu ses geldi. Nereden geldi? Tabii bu bir kuş sesi nidası arkadaşlar. Stit, stit, stit.
Leafy branches, yapraklı dallardan geldi başlarının üzerindeki. Aynı zamanda da cheep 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 sesi nidası geliyor. Bu da bir cıvıltı. Came from the wet grass, ıslak çimenlerden. What is the matter here? Sorun ne burada? Asked the first lawyer. İlk avukat sordu. Whose name, ki onun adı was Speed. Adı Speed olan avukat sordu. Oh, it is only some old robins. Sadece bazı işte bildiğimiz robin de bülbül demek arkadaşlar. Bir tarz bülbül. Nar bülbülü hatta oymuş. Oh, it's only some old robins. Ya diyor bildiğin bülbüller işte. Birkaç bülbül. Said the second lawyer. İkinci avukat dedi. Whose name was Harding, ki bunun da adı Hardin'di. The storm has blown, fırtına, blown two of the little ones. Şimdi blow arkadaşlar üflemek anlamına gelir. İnsanlar için kullanıldığında, rüzgar için kullanıldığında esmek anlamına gelir. Tabi burada da fırtına eserek two of the littles, iki tanesini, little ones, küçük olanlardan iki tanesini out of the nest, fırtına savurmuştu. Eserek savurmuştu. Out of the nest, yuvanın dışına savurmuştu. They are too young to fly. Onlar uçamayacak kadar küçükler. And the mother bird is making, ve anne kuş da making a great fuss, büyük yaygara yapıyor about it, bu konuda diyor Hardin. What a pity, ne yazık. They'll die down there in the grass. Onlar ölecekler orada çimin içerisinde. Said the third lawyer, dedi üçüncü avukat. Whose name I forgot. Hikayeyi anlatan burada diyor ki onun adını unuttum diyor üçüncünün. O ya önemli de değil demeye getiriyor. Oh well, they are nothing but birds. Aa, olsun demiş. Well'i burada öyle alabilirsiniz. They are nothing but birds. Kuştan başka bir şey değiller. Ya da sadece kuşlar, said Mr. Hardin, dedi Bay Hardin. Why should we bother? Bother dert edinmek, dert etmek. Neden dert edinelim ki? Yes, evet, why should we? Neden yapalım ki? Said Mr. Speed. Mr. Speed de böyle diyor. The three men, üç adam, as they passed, geçerken, looked down, aşağıya baktılar, and saw the little birds, ve küçük kuşların fluttering in the cold, soğukta kanat çırptıklarını, soğuk wet grass, ıslak çimde kanat çırpışını gördüler. They saw the mother robin flying about, ve anne bülbülü de flying about, etrafında uçarken gördüler. And crying to her mate, ve eşine ağlarken, yani anne bülbül bu esnada da eşine ağlıyor, çığlık atıyor.
Then they rode on, sonra sürmeye devam ettiler. Talking and laughing as before, daha önce olduğu gibi as before, konuşarak ve gülüşerek. In a few minutes, birkaç dakika içinde they had forgotten about these birds, onlar unutmuşlardı bu kuşları. But the fourth lawyer, ama dördüncü avukat, whose name was Abraham Lincoln, ki onun adı Abraham Lincoln'dü, stopped, durdu. He got down from his horse, atından aşağıya indi, and very gently, ve çok hassasça, took the little ones, ones burada kuşlar anlamında, küçük kuşları diyor. Take up, alıp kaldırmak. In his big warm hands, büyük sıcak ellerinin arasına küçük kuşları aldı. They did not seem frightened. Kuşlar, they kuşlar için kullanılmış, korkmuş görünmediler. They didn't seem frightened, but chirped softly, ama usul usul cıvıldıyorlardı. As if mış gibi demek. As if they knew they were safe. Güvende olduklarını biliyormuş gibi. Korkmadılar ama usul usul cıvıldıyorlardı. Never mind, my little fellows. Dert etmeyin, korkmayın ya da my little fellows, küçük dostlarım, said Mr. Lincoln, dedi Bay Lincoln. I'll put you in your own cozy little bed. Ben sizi kendi kendi konforlu, sıcacık, küçük yatağınıza geri koyacağım. Put you in. Bu anlamda kullanılıyor fiil. Then he looked up to find, sonra yukarıya baktı. To find the nest, yuvayı bulmak için. From which they had fallen, ki bu yuvadan, şimdi yuvayı tanımlıyoruz which'te. They had fallen, onlar düşmüşlerdi. Yani düştükleri yuvayı bulmak için yukarıya baktı. It was high, yüksekteydi. Much higher than he could reach. Onun, yani Lincoln'un, reach ulaşmak demek, ulaşabileceğinden çok daha yüksekteydi. But Mr. Lincoln could climb, ama Bay Lincoln tırmanabiliyordu. He had climbed, o tırmanmıştı. Burası past perfect. Many a tree, birçok ağaca, when he was a boy, bir erkek çocuğuyken. He put the birds softly, kuşları usulca, yumuşakça, usulca, hafifçe koydu. One by one, teker teker koydu. Into their warm little home, sıcak küçük evlerine.
The other baby birds were there. Diğer bebek kuşlar da oradalardı, yavru kuşlar da. That had not fallen out, dışarıya düşmemiş olan diğer küçük kuşlar da oradaydılar. All cuddled down together. Cuddle arkadaşlar kucaklaşmak demek. Yani down da aşağı, hani böyle sarılarak birbirlerine tabii ön tarafa doğru eğiliyorlar o anlamda. All cuddled down, siz ikisini birden kucaklaşmak olarak alabilirsiniz. Hepsi kucaklaştılar together birlikte and were very happy ve çok mutluydular. Soon, çok geçmeden the three lawyers, üç avukat, who had ridden ahead, yollarına devam etmiş olan, past perfect burası, stopped, durdular. At a spring, spring su kaynağı, pınar anlamında, bir pınarda. To give their horses, dere anlamına da gelir bazen ama asıl olarak kaynaktır. Yani bu içmek için satın aldığınız mesela şişeler, pet şişelerdeki suların üzerindeki İngilizce bölümleri okuduğunuzda orada spring water göreceksiniz. To give their horses water, atlarına su vermek için. Where is Lincoln? Asked one. Bir tanesi Lincoln nerede diye sordu. All were surprised to find that he was not with them. Hepsi şaşırdı. To find that, fark ettiklerine, to find that, find burada anlamak anlamında. He was not with them. Lincoln'in kendileriyle birlikte olmayışına şaşırdılar. Do you remember those birds? Şu kuşları hatırlıyor musunuz? Said Mr. Speed, dedi Bay Speed. Very likely, çok muhtemelen, he has stopped, o durdu, to take care of them, o kuşlara bakmak için, o kuşlarla ilgilenmek için, to take care of them. In a few minutes, birkaç dakika içerisinde Mr. Lincoln joined them, onlara katıldı. His shoes were covered with mud, ayakkabıları çamur kaplıydı. He had torn his coat, kabanını yırtmıştı. Tear'ın üçüncü hali yırtmanın. On the thorny tree, dikenli ağaçta kabanını yırtmıştı. Hello Abraham, said Mr. Hardin. Merhaba Abraham dedi Mr. Hardin. Where have you been? Nerelerdeydin? I stopped a minute, bir dakika durdum diyor. To give those birds to their mother. Şu kuşları annelerine vermek için. He answered diye cevap verdi Lincoln. Well, we always, bu stratejik anlamda. Ya biz konuşurken nasıl yapıyoruz? Bu da stratejik olarak zaman kazanma kelimesi, nidası İngilizce'de. We always thought, biz hepimiz düşünüyorduk. You were a hero. Senin bir kahraman olduğunu, said Mr. Speed, dedi Bay Speed. Now we know it. Şimdi biliyoruz. Artık eminiz. Then sonra all three of them laughed heartily. Üçü de kahkahayla güldüler. Heartily burada yürekten gülmek anlamında.
They thought it, onlar düşünüyorlardı. So foolish that, it'in ne olduğunu arkadan that gelen that'li ifade açıklayacak arkadaşlar. That clause. Onlar düşünüyorlardı çok aptalca olduğunu. That a strong man should take, yani güçlü bir adamın should take so much trouble, bu kadar sıkıntıya girmesinin, just for some worthless young birds. Sadece işte diyor bazı değersiz yavru kuşlar için. Dalga geçiyorlar. Gentlemen, said Mr. Lincoln. Beyler dedi Bay Lincoln. I could not have slept tonight. Bu gece uyuyamazdım. Burası if clause arkadaşlar. Üçüncü tip. If I had left those helpless little robins, çünkü olay oldu bitti, kuşları kurtardı. Şimdi geriye dönüp konuşuyor. If I had left those helpless little robins, eğer terk etseydim o çaresiz küçük bülbülleri terk etmiş olsaydım, to perish in the wet grass, perish işte kırağı çalarak ölmek ya da soğuktan ölmek anlamına geliyor. Islak çimde donarak ölmeye terk etseydim bu gece uyku uyuyamazdım. Abraham Lincoln afterwards, Abraham Lincoln daha sonra became very famous, çok meşhur oldu as a lawyer, bir avukat olarak, and statesman ve devlet adamı olarak. He was elected president, devlet başkanı seçildi. Next to Washington, Washington'ın ardından he was the greatest American, o en büyük Amerikandı. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.